Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber oyun oynayacağız. Radolfo Tiber Azor'u oynayacağız. <coughs> Hadi başlayalım.
Abi, ben.
E sus bir, ben oyun oynayacağım, sen bak. Arkadaşlar böyle bir oyun.
Bana.
E sen çık. Arkadaşlar. Ev çık bir Allah aşkına ya. Sinirleniyorum bak. Hani ya sabır. Ya bak Elif, seni öldürürüm şimdi. Ya. Ama niye şarj olmuyor ya? Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Elif'in yüzüne. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar. Gol dedik, atamadık. Kendi kalemize atıyoruz yanlışlıkla. bir sıfır önde değiliz. Panekam. Gol!
Bana, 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 bana.
bir bir arkadaşlar. bir bir arkadaşlar. Uaa! Cristiano Ronaldo. Beni bırak bir. Ronaldo. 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 Ronaldo koşuyor. Uf. Ulti ulti. Ama bir gol. Bak bunlar bir gol bile atamadım gitti. Uf. Baby shot do shot do do baby. Oh gol! iki bir. iki bir yapıyoruz durumu. Her bir seviye var. Her farklı seviye var. Kendi kalemizi atıyoruz.
Bana goş.
iki iki oluyor.
Abi bana.
Tamam ya. Hayır hayır, no no no. Sü. Oh, kendi kalesine atıyor.
Bana.
Tekrardan oynuyoruz. Arkadaşlar üç tur oynayacağız. Cristiano Ronaldo. So bir sıfır rakibimiz kazanıyor. Biz biz Galatasaraylıyız. Ya kendi kalesine atıyor lan bu.
Hop. Hop hop. Oha! Hayvan gibi başladı.
Hamayı.
Lan! Oh. Allah Allah, hayır ya. üç bir oldu. Galatasaray üç bir yenilmişti Beşiktaş'a. Oh. Bunu atarız işte. Hayır. Ya hayır. Oh, oh shit. Abi oha. Ya çüş ya. Oğlum senin var ya. Hayır hayır. Oh. Oh. Ne oldu saplarlar?
Nana.
Bak. Bir gol atayım kazanacağım ha. Oh.
Odesi.
Ne oldu?
Of.
Ya bir gol atamadık arkadaşlar sabahtan beri.
Of. Abi. Abi.
Ne ne ne?
Hayır.
Arkadaşlar bir turu geçemedik. Hala uğraşıyoruz.
Of.
Kendi kalene atsana Erdem. Kendi kalesine attı ve biz kazandık. İki tur daha oynayacağız. Oy!
Oha.
bir sıfır.
Hmm. Oh.
Uf. Aa, çok iyi bir gol attı. bir bir. Pipa ju ju ju. Ju ju ju. Pipa. Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Aha.
Şampiyon. Şampiyon. Oy! Çok iyi gol attı rakibim var ya. iki bir. Ay, çok dokunma.
Ya.
Bu kendi kalesine atıyor arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi son bir tur oynayacağım. Bunu da seri yapmamı istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu, bunu da serisini çekeceğim arkadaşlar. Bunun da serisini yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak, ben bu videoya el bir bin like bekliyorum. Lan bir türlü kazanamadık ya. Gitti. Hayır. Hayır. Lan bu çok sıkıcı ha. Eğer bunu eğer bunun serisini istiyorsanız like atın. Ve yüz like bak. Bunun serisini e, çekmek istiyorsanız yüz kişi gör, görsün. yüz kişi görürse bunu seri yapacağım. Yoksa yapmayacağım. Lan bir türlü bir gol atamadık gitti ya. Az önce de öyle oldu ha. Oynaması çok zor bunun. Hop beş. Uy, üç iki yenildik. Son bir tur oynuyoruz. Son bir tur kaldı. Hayır, kendi kalemize atıyor. Adam. Şap belu şat baby baby şat belu şat belu. Yanıyorum ya ha baby, den fayda yana huşu ha baby. İnder darmandan in ringa ringai suya düştü hayalim, tuttum hayal. Ay! iki sıfır. Arkadaşlar üç sıfır yenildik. Görüşürüz, bay bay, ciao.